Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf konusu olan rasyonel sayıları sıralama konusuna bakacağız. Dilerseniz hemen konumuza geçelim. Rasyonel sayılarda sıralama için genellikle üç yöntem kullanılır. bir. Paydalar eşitlenirse payı büyük olan sayı daha büyüktür. iki. Paylar eşitlenirse paydası küçük olan büyüktür. üç. Kesirlerin yarımdan büyük veya küçük olma durumuna göre sıralama yapılır. Şimdi birinci, birinci maddemizdeki örneğimize bakalım. Birinci maddemiz neydi? Paydalar eşitlenirse payı büyük olan daha büyük olur. Paydaları eşitliyorum. Eksi üç bölü beş, eksi bir bölü iki. Ben bunları iki, beş olanı, paydası beş olanı iki ile, paydası iki olanı beş ile genişlettim. Ne yaptım? Eksi altıya eksi beş buldum. Eksi tam sayılarda sayı değerim büyüdükçe ne oluyordu? Sayım, sayımın yani sayım büyüdükçe sayımın değeri küçülüyordu. Yani eksi altı eksi beşten daha küçük olur. Eksi altı bölü on küçüktür. Eksi beş bölü on olacaktır. İkinci maddemiz neydi? Paylar eşitlenirse paydası küçük olan daha büyüktür. Payları eşitledim. Bakıyorum paydaları eşitleyemeyecek kadar büyük sayım var. Paydaları eşit, pay, paydaları eşitleyemeyeceğim kadar büyük bir sayım var elimde. Pay, payları eşitlediğimde ne yapıyorum? Daha küçük bir sayı elde edeceğim. O yüzden payları eşitliyorum. Payları eşitlediğimde paydası büyük olan, paydası küçük olan nedir? Daha büyüktür diyoruz. <clears throat> Üçüncü yöntemimiz, biz genellikle üçüncü yöntemi çok fazla kullanmayız. Kesirlerin yarımdan büyük veya küçük olma durumuna göre sıralama yapılır. Şimdi üç bölü sekiz demiş. üç bölü sekiz, beş yüz bir, iki yüz elli, bir bölü iki. Şimdi sekizin yarısı dört yapar. sekizin yarısı dört yaptığı için ne yapıyorum? Yarımdan bir küçük diyorum. iki yüz ellinin beş yüz birin yarısı kaç yapacak? iki yüz elli nokta bilmem kaç yapacak. Yani bir fazla olacak bundan. bundan. bir bölü iki yarısı ne yapacak? bir, bir yapacak. Bu yarımdır. O yüzden beş yüz bir yarımdan büyüktür. bir bölü iki yarımdır. bir bölü üç de yani üç bölü sekiz de nedir? Yarımdan küçüktür diyoruz. Notumuza bakalım. Pozitif sayılar her zaman negatif sayılardan büyüktür. Sayı doğrusunda sağ tarafa gidildikçe sayılar büyür. Negatif sayıları sıralarken pozitif gibi düşünüp sıralanır. Sonra sıralama ters çevrilir demiş. Hemen örneklerimize geçiyoruz arkadaşlar. Birinci örneğimizden başlıyoruz. Birinci örneğimiz eksi dört bölü beş, eksi bir bölü beş, eksi on bir bölü beş. Bakıyorum paylarım nedir arkadaşlar? Paylarım eşittir. Paylarım eşitse ne yapıyorum? Direkt sıralama yapıyorum. Nasıl yapalım biz bunu? Küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük hangisi olacak burada? Eksi on bir bölü beş olacak değil mi?
Eksi on bir diyelim. Paylarım eşitse pay, paydalarımı yazmamın da bir mantığı yok. Eksi on bir bölü beş. Eksi dört bölü beş yine de yazalım. Küçüktür ne diyoruz? Eksi bir bölü beşten dedik. İkinci örneğime bakıyorum. Bakıyorum paydalarım eşit mi? Paydalarım eşit değil. Hemen paydalarımı eşitleyebilir miyim? Evet, eşitleyebilirim. Hepsinin paydasını onda eşitleyebilirim. Paydalarımı üç bölü beşi iki ile bir bölü ikiyi beş ile genişlettim. üç ile ikiyi çarptım arkadaşlar. Kaç yaptı burası? Eksi altı bölü on. Virgül koydum. Eksi beş bölü on. Virgülümü koydum. Zaten bunu genişletmedik. Eksi yedi bölü on olmuş oldu. Yine bunu ne yapalım? Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Küçükten büyüğe doğru ne diyoruz? Eksi yedi bölü on küçüktür. Eksi yedi bölü on küçüktür. Eksi altıdan o da küçüktür. Neden? Eksi beşten diyoruz arkadaşlar. Paydalarını da ne yazdık? Onları sonradan eklemiş olduk. Hemen e, diğer sorumuza geçtik. Bakıyoruz burada nedir? Yine paydalarım eşit değil. Hemen paydalarımı eşitliyorum. Bunu iki ile bunu üç ile genişletiyorum. iki ile üç ile genişlettim. Bunu da ne yaptım? Paydasında gizli bir var. Bunu da altı ile genişlettim. Burası kaç yaptı? on dört bölü altı. Burası kaç yaptı? Eksi kırk beş bölü altı. Burası da ne yaptı arkadaşlar? altı bölü altı yaptı. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Yine küçükten büyüğe doğru sıralayalım. En küçük ne olacak? Eksi kırk beş olacak. Neden? Çünkü önünde eksi olduğu için eksi kırk beş bölü altı olacak. Burası bir tam yapıyor. on dördün içinde altı kaç tane var arkadaşlar? on dördü altıya böldüğümde iki defa oluyor. O yüzden ne diyorum? Buradaki eksi bir daha küçüktür diyorum. on dört bölü altıdan. En büyük ne oluyor? on dört bölü altı oluyor. Sıralamam bu şekilde olacaktır. Eksi kırk beş bölü altı küçüktür birden. O da küçüktür on dört bölü altıdan demiş olduk. Evet arkadaşlar, bu bütün örnekleri çözmeyeceğiz. Farklı bir örneklere bakıyoruz hemen. Buradaki örneklerimize geçtik. Sıralamalarını yapın demiş. Hemen bakalım. Şimdi hepsi eksi iki tam bir bölü dört, eksi iki tam bir bölü beş, eksi iki tam bir bölü altı. Hepsinin tam kısmı aynı. Değil mi? Tam kısmı aynıysa ben neye bakıyordum? Kesirlerime. Kesir kısmında ne yok? Kesir kısmında paydalar eşit değil. O zaman ne yaparım? Ben paydalarımı eşitlerim. Paydalarımı kaçta eşitliyorum? Ee, dördün, beşin ve altının. Gerçi burada nedir? Paylarım eşittir. Paylarım eşit olduğu için paya göre sıralama yapıyorum. Paylarım eşit olduğunda ne oluyordu?
Payı küçük olan daha büyük oluyordu değil mi arkadaşlar? Paylarım eşit olduğunda. O zaman buradaki en küçük hangisi olur? Eksi iki tam bir bölü altı küçüktür diyoruz. Eksi iki tam bir bölü beş. O da küçüktür. Neyden diyoruz? Eksi iki tam bir bölü dörtten küçüktür diyoruz. Şimdi geldik yandaki e, ondalıklı gösterime. Buraya bakalım hemen sizinle. Eksi sıfır tam onda dokuz. Burası ne olacak? Şuraya alta yazıyorum. dokuz bölü yüz olacak. sıfır tam yüzde on dokuz. on dokuz bölü yüz olacak. Eksi on dokuz bölü yüz olacak arkadaşlar. Virgülümü attım. Eksi on dokuz bölü yüz. Eksi dokuz bölü on olacak burası. Ben yüz yazmışım. Buradaki bir sıfırı görmeyin. Hatta buranın paydasına eşit olması için. Neyse, üçüncüsüne bakıyoruz. Eksi yüz doksan beş bölü bin. bin de yüz doksan beş dedik. Bunu onla genişleteceğim. Hepsinin paydasını eşit yapmak için bu da paydası on olduğu için neyle genişletiyorum? yüz ile genişletiyorum. Burası ne oldu? dokuz yüz. Eksi dokuz yüz. Paylarım eşit olduğu için artık görmüyorum pay, paydalarımı. Eksi yüz doksan. Burası zaten ne oldu? Eksi yüz doksan beş oldu arkadaşlar. Aynen kaldı burası. Şimdi hemen bakalım. Hangisi? Büyükten küçüğe sıralama yapalım bu sefer de. En büyük hangisi olur? Eksi yüz doksan büyüktür diyoruz. Eksi yüz doksan büyüktür. Eksi yüz doksan beşten o da büyüktür. Neyden diyoruz? dokuz yüzden. Eksi dokuz yüzden diyoruz. Bu şekilde işlemimiz oldu. Bir sonraki örneğimize bakalım hemen. Üçüncü örneğimize. Eksi üç bölü beş küçüktür a bölü on eşitsizliğine göre a negatif tam sayısının alacağı değerleri bulunuz demiş. Hemen işlemimizi yapalım. Eksi üç bölü beş küçüktür neyden? A bölü ondan. A bölü ondan. Paydalarımı eşitliyorum öncelikle. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi altı paydalarım küçük olduğu için küçüktür A'dan diyorum. A'nın alabileceği değerlere bakıyorum arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler A'da negatif bir sayı olduğu için altıdan altıdan küçük değerler alacak negatif olduğu için. Yani hangisini alabilir? Eksi beş alabilir. Eksi dört alabilir. Eksi üç alabilir. Eksi iki alabilir ve eksi bir alabilir. A'nın alabileceği değerler bunlardır diyoruz. Evet arkadaşlar, rasyonel sayılarda sıralamayı da öğrenmiş olduk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.